Anlaşmalı boşanma ve çekişmeli boşanma arasındaki farklar. Öncelikle çiftlerin anlaşmalı bir şekilde boşanabilmeleri için en az bir sene boyunca evli kalmış olmaları gerekiyor. Ama çekişmeli boşanmada evlendikten bir gün sonra veya bir hafta sonra bile çekişmeli boşanma davası açabilirsiniz. Anlaşmalı boşanmada bir protokol hazırlanır ve bu protokol içerisinde çiftler belirli hususlar üzerinde hemfikir olurlar. Hakim de e, duruşma tarihinin alındığı gün e, özgür iradeleriyle çiftlerin bu hazırlamış olduğu protokol çerçevesinde boşanmayı aynı gün içerisinde gerçekleştirir. Ama çekişmeli bir boşanmada yıllar süren e, bir süreç söz konusu. Bu bilgiler ışığında anlaşmalı boşanmada hazırlamış olduğunuz veya vekilinizin hazırlamış olduğu protokoldeki hususlar çok büyük önem arz ediyor. Yani burada işte velayet, nafaka, tazminat gibi hususlara hakim genellikle karışmaz. Çünkü eşler kendi arasında hazırlamışlardır. E, çekişmeli boşanmada ise burada hakimin de bir takdir yetkisi var. Nafaka, tazminat gibi hususlarda hakim olayı uzun vadede celseler arasında değerlendiriyor. Hukuki anlamda daha fazla bilgi sahibi olmak ve haklarınızı öğrenmek için sayfamızı takip edip like atabilirsiniz.